Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir günden. Başkan ve Zilli gene devam ediyorlar harekete. Az önce bir dışarıda tur atalım dedik. Dışarıda bir e, kemik birikimi gördüler. E, yeni atılmış, hani kaynatılmış kemik. İkisi de aldı birer parça. Hani iki üç parça orada zaten bir zaman geçirdiler. Oyaladılar beni, onları bekledim. İşte ne yaptılar devamını, kemiği attılar mı bilmiyorum. Çok vardı yani. İkişer üçer ağızlarında taşıyorlardı. Kemikler yok olmuş. Şimdi bir tane kalmış. <laughs> Şu an o kemiğin de kavgası var. O onun ağzından alıyor, o onun ağzından alıyor. Yavrum böyle saçma bir sebepten kavga etmeyin. <laughs> Kavgaya bak kavgaya. Hiç gerek yok arkadaşlar. Böyle bir sebepten kavga mı olur ya? Başkan ne oldu oğlum? Aldı mı kemiği? Evet, başkanın hayalleri yıkıldı. Zilli onun ağzından o kemiği aldı. Şimdi birazdan da yüksek ihtimal onun ağzından alacak tekrardan. Sırayla dönüyorlar kemiği. Böyle bir şey olamaz. Başkan başlarım işine dedi. Kalktı. Ne oldu oğlum? Git bana yazılma, git kemiğini al. Zilli sen çok fenasın Zilli. Bak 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 bak. Hareketlere bak Zilli. Evet. Hırçınlaşmaya başladılar. Gerek yok. Sakın. Evet, geldi başkan da bu şekilde kemiği onun ağzından aldı. Hırlıya hırlıya zorlaya zorlaya aldı kemiği. Zilli ne oldu? Ha? Evet, başkan kemiği kaptı. Baba ne oluyor baba? Heh. Başkan. Başkan al al al.
Bırak, ver. Da bana bir şey yapacak mı hele? Sahibine bir şey yapmaz da o kemiği ellemek istemiyorum ben. Bana hırlama mırlama yapmıyor baba. Aferin oğlum. Sana serbest dedi be. Hemen tetiğe geçti. Hemen aslanım benim. Zilli gene geliyor kıyı kıyı. Bakalım ne yapacak. Hiçbir şey yapamadı. Ne oldu? Ha? Kan kusturuyorsun herkese. Bir yandan Karabaş da ekmeğinde araştırıyor. Ama kemiği bunlardan alamadı. alamadı. Efendim?
Buradaysan ben golfe gideyim sana.
Gelecek Eymen birazdan. Ben arabayla ben gideceğim eve.
Beni en son ne zaman gördün? Aa, kımıldı.
Kemik almadın mı?
Kemik yok. Bu saatlerde olmuyor kemik.
Karabaş nereye gidiyorsun? Karabaş gene boş yapıyor. Ne oldu oğlum?
Sakin, sakin. Evet, tıt. Sakin. Evet, yine kavga ederken uzaklaşmıştım biraz. Gene kavga ettiler. Bir ıslığa geldiler de. Tak! Üstüme gelme. Üstüme gelme inanamam. Biliyor musun o şarkıyı Ahmet?
Üstüme gelme.
Üstüme gelme inanamam. Teyze bunlar seni delirtir bak söyleyeyim.
Çık dışarı, vallahi döverim sizi ha. Yettiniz be. Çık dışarı. Kime diyorum ben? Sıra komaya geldi.
Zilli. Bu balkon Karabaş'ın karargahı. Bunlar girdiği zaman hayvan doğal olarak sinirleniyor ama bunlar tabii biraz şey oldu. Aha, Karabaş'ın mama kabını aldı. Bırak. Sana senin ben. Bak aldı götürdü. Onun kavgasını yapacaklar. Ulan hayvana neyle yemek vereceğiz? Getir. Getir. Aha, Karabaş geliyor. Karabaş mama kabını aldılar oğlum. Sen de bir ayrı salaksın ya. Fark etmedi. Şşş. Ne yapıyorsun lan? Zilli. Hı. Başkan ne oldu oğlum? Gel. Gel. Çok yaramaz bu Zilli ya.
Manyak ya. Dallara mallara takıldı komple, boğazına boğazına yani. Şuraya bak. Hadi gel koş, hadi koş, hadi koş, hadi koş, hadi koş, hadi koş. Ah ah ah. <laughs> Gel. Gel. Gelsene. Evet, bu arada bu da aldığımız yeni motor. Volta marka V T beş kasalı pick-up tarzı elektrikli motor. Yani kullanması ilk etapta çok zor ama yani biz hep alıştığımız için iki teker veya araba kullanmaya bu tarz üç teker kasa zorluyor yani. Kasa biraz alışması zor. Ama üçüncü gün bugün hani ilk güne nazaran daha iyiyiz. Yine güzel, Allah'a şükür çok güzel işimizi görüyor. Şöyle içini göstereyim. Kabinlisini aldık biz. Kabinsizi de vardı. Kabini dışarıda yaptıracağımıza direkt bu şekilde aldık geldik. Nereye gitti ya? Şunlara bakayım ben. Koş. Koş. Hadi. Gel. Aleykümselam. Ne haber abi? Sağ ol. Sağ ol. Hadi gel. Hadi. Gel. Hadi gel. İyi yapıyorsun Ahmet ya, onları atıyorsun.
Kaç?
Ha?
Evet, bunları almadı zaten belediye.
Evet.
Canlıda belediye almadı.
Kardeşim kendisi bilir. Yani almadı. Seçim zamanı gelir. O isterler. Öyle mi? Böyle kötü görüntünün sebebi hepsi biz değiliz sonuçta ve Sapanca için güzel bir görüntü değil. Burası turistik bölge. Gelen geçen bakıyor buraya, görüyor yani. Hoş değil. Bunlara gel dedik gene gittiler ya. La ilahe illallah.
Nereye baba? Tamam. Gel. Gel. Oradan kolay kolay geleceklerini zannetmiyorum. Gene bekleyeceğiz biraz daha. Haydi. Haydi. Koş. Heh, öyle fırçayı da yersiniz. Gel. Gel. Hadi içeri gel. Ben şunları kapatayım artık, mamalarını koyayım değil mi? Hadi gel.
Biteceğim orasını.
Sen biç, gir biç, sıkıntı yok. Bunlar yuvadan çıkmaz zaten. Korkarlar o sesi duyunca.
Ha tamam.
Hadi gel oğlum. Hadi gel. Koş. Hadi koş. Hadi. Haydi. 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 Gel. Gel. Gel oğlum. Aferin. Hadi gel. Gel. Ah, ah, ah. Gel. Gel başkan. Buradan mama taslarını da alalım. Zaten çıkarmışlar dışarı. Hoppa, hoppa. Zilli. Zilli. Çık. Çık. Topla. Aynen al abicim. Hepsini at. Gel. Gel. Evet, şimdi buradan bu videoyu nasıl çekeceğiz bilmiyorum da şöyle bir şey olabilir. Dur. Bunu koyarsam alır mı? Alır gibi. Dur. Çık. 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 Bunu da, bu da bitti. Bunun da falan dibine atalım şöyle.
Haydi gel. Haydi gel. Evet, bunları yuvaya kapadık. Buradaki çimleri de güzel biraz biçtik. Artık yeter. Bugün çok gezdiniz oğlum. Sabahtan beri gitmediğiniz yer kalmadı. O sebepten bugünlük bu kadar yeter. Zilli. Çok fenasın sen. Çok. Çok çok çok. Arkadaş burayı güzel biçmiş. Burası niye kaldı? Orada demir var diye büyük ihtimal. Evet. Evet arkadaşlar. İzleyenlere teşekkürler buraya kadar. Bugünkü videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.